Ne? Telefonu meşgule attı. Kızım bana hala kızgın.
Ne var anne?
Rashi, neden çağrımı meşgule attın?
Çünkü seninle konuşmak istemiyorum anne.
Ne? Konuşmak istemiyor musun? Yani annenle mi?
Anne, dün sana gayet net bir şekilde söyledim. Seninle hiçbir bağım kalmadı.
Ne? Böyle söyleme kızım. Senden af dilemedim mi? Ben bir hata yaptım. Beni affet kızım.
Hata mı? Çok büyük bir hata yaptın anne. Neden seni kolayca affedeyim? Hayır, kolayca affedemem anne. Sen bebeğimin cinsiyetini öğrenmeye çalıştın.
Rashi kızım, bunun için senden özür dilemedim mi ben? Ah, doğruyu söylüyorum. Bir daha olmayacak. Dinle beni. Seninle önemli bir şey konuşmalıyım.
Ne konuşacaksın? Yine birinin dedikodusunu mu yapacaksın yoksa?
Ha? Nereden bildin bunu?
Çünkü seni çok iyi tanıyorum. Bu yüzden. İyi günler.
Alo, alo. Ne? Telefonu suratıma kapattı. Kendi annesiyle konuşmadı. Göreceğiz kızım. Bakalım konuşmamaya ne kadar devam edeceksin. Bugün seninle ne pahasına olursa olsun konuşacağım, göreceksin.
Anne, ofise gidiyorum.
İyi günler oğlum.
İyi günler.
Anne, hadi seni odana kadar götüreyim.
Anneciğim.
Anneciğim, bu sabah bir alışveriş listesi yaptım. Acaba göz atar mısın? Eğer eklemek istediğin bir şey varsa...
Neden bana soruyorsun Gopi kızım? Yengenin düşüncesi daha önemli olduğuna göre ona sormalısın.
Anneciğim lütfen inan bana. Bunu bilerek yapmadım.
Gopi gelin. Kim arıyor acaba?
Yengem arıyor.
Ah, öyleyse neden düşünüyorsun? O senin yengen. Onunla konuşmalısın.
Gopi telefonumu neden meşgule attı?
Anneciğim. Anneciğim lütfen beni bir kez dinle. Doğruyu söylüyorum. Bilerek bir şey yapmadım. Yüce Tanrım.
Ne oldu Gopi gelin? Dinle Gopi, kızım Rashi'nin benimle konuşmasını sağla. Yoksa hemen canıma kıyacağım. İntihar mı? Yani Bayan Urmila mı? O kadın canına kıyamaz. Ancak can almasını bilir. İntihar edemez. Çünkü o intihar etmeyi hayal bile edemez. Korkak bir kadın. Blöf yapıyor. Kızı Rashi ile konuşabilmek için yapıyor, bunu biliyorum.
Gönderdiğim bu mesajı umursamadı bile. Ne de olsa Kokila'nın kölesi. Kokila ne derse onu yapıyor. Ne yapacağım?
Evet, sabit telefondan ararım. Evet.
Alo?
Gopi kızım. Rashi kahvaltıdan sonra mabede gitmek istiyor kızım. Bu yüzden de sen onunla birlikte gitmelisin.
Tamam anneciğim.
Mabede mi?
Arayan kim Meti?
Hanımefendi, kimse konuşmuyor.
Öyleyse kapat. İhtiyaç duyarsa yeniden arayacaktır. Ayrıca Rashi'nin kahvaltısını da götür. Hadi.
Beni kim durdurabilirmiş şimdi göreceğiz. Ben Urmila Şah. Bu uğurda gerekirse intihar bile ederim. Fare zehri olabilir, siyanür de olabilir ve bu ikisi işe yaramazsa o zaman kendimi bir aracın önüne bile atabilirim. Rashi bunu gördüğünde aklını kaybedecektir. Harika, müthiş olacak. <laughs>
Bu kadın deli.
Hey! Ne dedin? Deli mi dedin? Defolun buradan.
Çok haklısın. Bu kadın deli. Deli, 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 deli.
Aa!
Al bakalım.
Hey! Hey!
<laughs> Deli.
Bu ne cüret küçük fareler? Durun biraz, durun. Defolun buradan, defolun!
Hadi gidelim, acele edin.
Rashi'nin arabası neden hala görünmedi? Geliyor.
Hanımefendi, çekil! Hey! Hey!
Ne yapıyorsun sen?
Hey, çekil!
Hey!
Deli misin? Çekilsene!
Dur, dur!
Çekil şuradan!
Sen delisin. Defol!
Deli midir nedir?
Rashi! Rashi! İşte Rashi çıktı. Bu sefer kesinlikle bir hata yapmamalısın Urmila. Hadi başla gösteriye.
Ver bana.
Alo? Evet Bay Raju, arabayı getirin.
Yüce Tanrım, yardım et. Araba beni ezmeden önce Rashi fikrini değiştirip benimle barışsın. Ha! Aa! Ah! Aa! Biri beni kurtarsın!
Gopi, ne oldu?
Biri yardım etsin! Yardım edin! Yenge! Aa!
Çekil! Frenler boşaldı.
Anne!
Hey! Hey çekil! Yoldan çekil!
Anne! Hadi kalk. Anne, o boynundaki ne? Çıkar şunu. Ne işin var senin burada?
Kızım, benimle konuşmuyordun sen. Bu yüzden ben de intihar etmeye kalkarsam belki o zaman benimle yeniden konuşursun diye düşün.
Ne? İntihar etmek mi? Anne senin neyin var? Beni ne kadar çok strese soktuğunun farkında mısın? Üstelik hamileyken anne.
Hayır kızım.
Lütfen, anne lütfen. Benden uzak dur. Benimle konuşmaya ya da benimle görüşmeye çalışman faydasız, tamam mı? Dinle. Bunun için ne kadar çok uğraşırsan o kadar çok strese gireceğim ben.
Gopi, Rashi! İntihar etmekten durduk yere neden bahsettim ki? Rashi'deki şu kibre de bakın. Pes etmiyor.
Meti, burayı güzel silmişsin. Şimdi de bu vazoları güzelce sil, tamam mı? Gopi kızım. Ne oldu Gopi kızım?
Ne oldu Gopi? Neyin var?
Sen iyi misin?
Aa, evet anneciğim, ben çok iyiyim.
Ama dirseğine ne olduğunu söyle. Sana bir şey sordum kızım, duydun mu? Ne olduğunu söyler misin?
Anneciğim, mabetten ayrılmak üzereydik. Ve tam o sırada
Ah, yani sevgili yengen yolun ortasına yattı ve sen onu kurtarmak için koştun, öyle mi? Ne güzel. Hayırlı evlat dedikleri böyle olsa gerek.
anneciğim.
Anne, anne ne? Sen neredeyse benden çok ona güveniyorsun. Öyle mi? Sevgili yengen telefonla ona bir mesaj gönderdi, değil mi? Onun Rashi ile konuşmasını sağlamazsan sana intihar edeceğini söyledi. Daha sonra da sevgili yengen bir anda intihara kalkıştı. Ve sen onu kurtarmak için canını tehlikeye attın. Bu yüzden de dirseğini yaraladın. Sana bunu açıkça söylemiştim kızım, değil mi? Senin o yengen ne güvenilir bir insan ne de vicdan sahibi bir kadın.
Ama sen yine de bu dünyada sadece o kadına güveniyorsun. Gopi gelin. Bu kadar saflık senin için hiç iyi değil. İnsanlar seni parmaklarında oynatır. Senin için akıllıca olan şu: kimin dürüst, kimin düzenbaz olduğunu çok iyi düşünmelisin.
Aa! Yüce Tanrım. Ah. Rashi'nin yaptığına bak. Beni bir kez bile aramadı. Hiç, hiç merhameti yok. Bu kadar da gaddar olduğunu bilmezdim. Ah, çok acıyor. Hey! Neden o kadar mutlusun sen? Kendi annenle bile anlaşamıyorsun. Şimdi kalkmış bana mı gülüyorsun?
Hala, hala anlamadın mı? Seninle asla konuşmayacağım.
Öyle mi? Madem konuşmayacaksın neden beni dinliyorsun?
Lütfen hala. Lütfen saçmalıklarına beni de alet etme artık. Ayrıca erkekle kadın arasındaki farkı bilmeyen insanlarla konuşmayı sevmem.
Aa, yüce Tanrım. Erkekle kadın arasındaki farkı bilmeyen senin annen. Görmüyor musun? Annenin abine nasıl davrandığına bir de sana nasıl davrandığına bak.
Hala, her meseleye annemi bulaştırmayı bırak artık, anladın mı?
Bırakmayacağım. Anneni her meseleye bulaştıracağım. Yoksa ne yaptığını unuttun mu? O evden kaçıp gitmiştin. Senin onurunu ben kurtardım. Yeğenim Daval seninle evlenmemiş olsaydı yaptıkların yüzünden utanç içinde ölüp gidecektin.
Hala! Hala! Tanrı aşkına ne söylüyorsun sen?
Ne mi söylüyorum Daval? Sadece doğruyu söylüyorum.
Yeter hala. Tek kelime daha etmeni istemiyorum. Yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.